Akşehir kirazı, özellikle Konya'nın Akşehir ilçesinde yetişen ve Türkiye'nin en ünlü kiraz çeşitlerinden biridir. Akşehir kirazının özellikleri: renk ve görünüm, parlak, koyu kırmızı renge sahiptir. Büyük ve etli taneleriyle bilinir. Tat, tatlı, sulu ve aromatik bir lezzeti vardır. Hem taze tüketimde hem de ihracatta çok tercih edilir. Dayanıklılık, ulaşım sırasında bozulmaya karşı dayanıklıdır. Bu yüzden ihracata çok uygundur. Dünya çapında ünü, kalitesi nedeniyle Türkiye'nin markalaşmış meyvelerinden biri haline gelmiştir. Dünyadaki önemi, Akşehir kirazı sadece Türkiye'de değil, Avrupa ve Uzak Doğu ülkelerinde de çok aranan bir üründür. Almanya, Rusya, Hollanda ve Çin'e ihraç edilen kirazların büyük bir kısmı Akşehir'den gider. Uzun raf ömrü, taşıma sırasında dayanıklılığı ve iri taneleri nedeniyle özellikle ihracatçılar tarafından tercih edilir. Neden dünyada beğeniliyor? Birinci özelliği iri ve gösterişli taneleri. Pazarda çok dikkat çeker. İkinci özelliği tatlı mayhoş aroması, damakta iz bırakır. Üçüncü özelliği dayanıklılığı. Yolculukta ezilmez, tazeliğini korur. Dördüncü özelliği coğrafi işaretli ürün, kalite garantisi verir. Yetiştirme koşulları. Akşehir'in iklimi, karasal iklim ve göllerin etkisi, kiraz için çok elverişlidir. Toprak yapısı, bol güneşli günler ve gece gündüz sıcaklık farkı kiraza eşsiz bir aroma verir. Kültürel önemi, her yıl Akşehir Kiraz Festivali düzenlenir. Bu festivalde hem kiraz hem de yöresel kültür tanıtılır. Akşehir aynı zamanda Nasreddin Hoca ile ünlü olduğu için kiraz, ilçenin simgesel değerlerinden biri haline gelmiştir. Yani kısaca Akşehir kirazı hem Türkiye'nin hem de dünyanın en kaliteli kirazlarından biri kabul edilir. Kirazları canlı görmek istemez misiniz? Akşehir'e bekliyoruz. Mayıs, Haziran ve Temmuz aylarında Akşehir'de kirazları taze olarak görebilirsiniz. Bağlantı ve bilgi için AGK Abdülkadir, Dokka Vet, AliGo. Teşekkürler.